HZ. Mehdi Aleyhisselam döneminde körler iyileşecek, hastalar şifa bulacak, uzun ömür yaygınlaşacaktır. İmam-ı Zaman HZ. Mehdi Aleyhisselam döneminde körler görme kuvvetini kazanacak ve hastalar şifa bulacaktır. Biharül Envar, cilt 51, sayfa 70. O zaman da HZ. Mehdi Aleyhisselam zamanında uzun ömür yaygınlaşacaktır. Biharül Envar, cilt 52, sayfa 330. O çağda HZ. Mehdi Aleyhisselam döneminde her şeye kadir olan Allah Müslümanlardan tüm hastalıkları giderecektir. Güçlerini ve kuvvetlerini yeniden kazanacaklar. Biharül Envar, cilt 52, sayfa 335 ve 364. Mikyal al-Makarem, cilt 1, sayfa 247. Bu hadislerde HZ. Mehdi Aleyhisselam zamanında tıp biliminde ve ilaç teknolojisinde yaşanacak olan olağanüstü gelişmeler sonucunda görmeyen insanların Allah'ın dilemesiyle şifa bulup gözlerinin görür hale geleceğine, hastalıklarının büyük bölümünün tedavi edileceğine ve bu vesileyle ömürlerinin uzayacağına işaret edilmektedir.